Gidenler için bir meydan okuma, geride kalanlar içinse bir rüya. Her şey kırk beş yıl önce Fransız motosiklet yarışçısı olan Thierry Sabine'in Emi Fezzan Dağı yakınlarındaki çölde kaybolmasıyla başladı. Neredeyse ölmek üzereyken kurtarılan bu yarışçı o çölde geçirdiği süre zarfında hayatta kalma mücadelesi için aştığı tepeler, sarp yollar ve çöl şartlarından çok etkilenmişti. Kurtulduğunda ise aklında tek bir şey vardı. Yaşadığı bu talihsiz olayı çılgınca bir yarışa çevirmek. Dostlar selamlar. Bir yarış düşünün. Yolun olmadığı, teknolojinin olmadığı, en hızlının değil sadece o parkuru tamamlayanın kazandığı bir yarış. Ve bu yarışta on binlerce kilometreyi aşan, ondan fazla zorlu etaptan oluşan parkurlar var. Aracınızın suya, kuma, çamura saplanmasından tutun da dik ve sarp kayalıklarla çevrilmiş vadiler, kum fırtınalarının ortalarında yaşam mücadelesi, çölün sonsuzluğunda kaybedilmiş rotalar ve ölümün ensenizdeki nefesi. Evet, tahmin ettiğiniz gibi Dakar Rally'sinden bahsediyorum. Aslında bu yarışa bir rally değil, dayanıklılık ve mukavemet testi demek daha doğru olur. Çünkü bunun hayalini kuran Sabine de bu yarışı amatör ruhlu çılgın yarışçıların kurallara bağlı olmadan kendilerini geliştirebileceği bir organizasyon olarak hayal etmişti. Bu hayal sadece iki yıl sonunda, yani bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yüz seksen iki aracın Paris'in Şanzelize bulvarından başlayıp o hayalini kurduğu rota olan Afrika üzerinden ilerleyerek Dakar'ın okyanus kıyısındaki devasa plajında finish almasıyla gerçek oldu. Aralarında kadın sürücülerin de bulunduğu yükseltilmiş süspansiyonu ve modifiye edilmiş off-road lastikleriyle motosiklet ve otomobillerden oluşan sadece yetmiş dört araç bitiş çizgisini tamamlamıştı. Ve o yarıştan itibaren bir efsane olarak doğmuştu Dakar. Asıl adı Paris Dakar olan, yani adını güzergahlarından alan fakat tek kelime Dakar'la hafızalarımıza kazınan bu macera dolu yarış zaman içerisinde rota değişikliğinden tutun da farklı araç segmentleri, farklı kulvarlar, geliştirilmiş yarış kuralları gibi birçok güncelleme ile büyüdü. Motosikletlerin o kumlardaki akrobatik hareketleri, kamyonların kuma gömülmeleri, su birikintilerinden driftle geçen dört çarpı dörtlerin o nefes kesen görüntüleri, firmaları araç üzerinde kendilerine bir stickerlık yer arayan delicesine bir yarışa, Dakar'a katılamayan yarışçıları da ağızlarının suyu akarak izleten bir duruma sokmuştu. Kısacası tıpkı Sabine'in ilk yarıştaki mottosu gibi geride kalanların rüya gördüğü bir hal almıştı. Çünkü korku, adrenalin, merak, macera yıllar boyunca her şeyin önünde gelen bir histi. Hatta ölümün bile. Evet, yanlış duymadınız, ölümlerin bile. Bu kurduğu hayalin bugünlere gelmesini sağlayan Sabine'in helikopterinin yarış sırasında ani bir kum fırtınasına kapılıp Mali'de bir kum tepesine çarpması sonucu hayatını kaybetmesinden tutun da yarışçılara Afrika kabilelerinin ateş açması, sürücülerin rotayı karıştırıp mayınlı araziye girmesi, trafik kazaları gibi nedenlerle birçok ölümlü kaza meydana geliyordu. İşin en acı yanı da bir gece öncesinde kampta ateş başında içip sohbet ettiğiniz yarışmacı dostunuzun ertesi gün yol kenarında roadmap'ine bakarken başka bir yarış aracının çarpması sonucu hayatını kaybettiğini görmek, inanın o bitiş çizgisinden çok daha dramatik bir gerçeklik taşıyordu. Çoğu yıl ölümlerin yaşandığı, çölden yirmi kilometre sola gibi anormal rota hesaplamalarının yapıldığı bu yarışta normal olan hiçbir şey yoktu. Aynı şekilde bu anormallik yarışmaya katılan sürücüler için de böyleydi. Örneğin araç bozulduğunda amortisör sökülüp takılıyor, hızlı bir şekilde lastik değişiyor, akşamları ateş yakılıp çadırlar kuruluyor, yemek yapılıyor, yenilsin içilsin partileri düzenleniyordu. En önemlisi sürücü yolda kalmış başka bir takıma yardım edebiliyordu ve bu olay neredeyse başka hiçbir yarış organizasyonunda yoktu. İlk senesinde o kadar büyük bir ilgi gördü ki Fransız garajlarından taşan bu söylentilerle birkaç sene içerisinde katılımcı sayısı iki katına ulaştı. Daha sonrasında Dakar'da geliştirilmiş araçlar, zorunlu veya isteğe bağlı sebeplerle değiştirilen rotalar, yarışmacılara helikopter ve uçaklarla parça ikmali yapılması, destek kamyonlarının ortaya çıkması gibi birçok yenilik geldi ve bu fikirle yarışlara kamyonlar da katıldı. Ayrıca binek araç türleri değişti, A T V'ler, U T V'ler, crosslar da bu yarışa dahil oldu. Katılımcı sayısının giderek arttığı, insanların bırakın katılmayı izlemek için dahi can attığı bu yarış türü gün geçtikçe ses getirmeye başladı. Ve Sabine'nin geride kalanlar için bir rüya mottosuyla söylediği bu söz kalıplaşmaya başladı. Fakat maceracı ruhumuz ve daha çocuk yaşımızdan itibaren aksiliği kanlarımıza taşıyan bizler için bu söz tabii ki geçerli değildi. Yıl bin dokuz yüz doksan iki idi. on üçüncüsü düzenlenecek olan yarışta sahneye üç kahraman çıktı. Bir önceki sene ilk tecrübesini atlatmış ve ömrünü yarışlara adamış bir pilot olan Paşa lakaplı Renç Koçibey, sanayinin tozuyla nefes alan mühendis mekaniker Mustafa Gökay ve genç ruhunda kanı kaynayan bir co-pilot Ahmet Utlu. İlk defa Türk bir takım yerli bir araçla Dakar'a katılıyordu. Ekibe tüm eşi dostu niye gidiyorsunuz anlamında olumsuz soruları yöneltiyordu. Çünkü daha bir yıl öncesinde kamyon kategorisinde yarışan Fransız sürücü Charles Cabens, Mali'de ordu ve Tuareg isyancıları arasında çıkan çatışmada vurularak hayata gözlerini yummuş ve o sene toplamda dört yarışmacı hayatını kaybetmişti. Evet, bu iş bir delilikti fakat dedim ya, korku, adrenalin, merak ve macera her şeyin önündeydi. Gelişmekte olan ülkelerde bu tarz organizasyonlar için devlet desteğinin zor bulunduğu o dönemde bu kahramanların bir ata ihtiyacı vardı ve beklenen cevap Mehmet Emin Karamehmet'ten geldi. Koçi Bey'in yakın arkadaşı olan Kara Mehmet destek kapısını sonuna kadar açtı. Ekibi fabrikası B M C'de ağırladı. Onlara sponsor olduğu araç verdi, destek verdi. Yarışmak için hızlıca çalışmalara başlayan ekip İzmir Bornova B M C fabrikasına kapanarak kafalarındaki bu çılgınca fikri faaliyete geçirmek için B M C'nin o dönem meşhur Fatih iki yüz on dörde yirmi altısını masaya yatırdı ve neredeyse bir buçuk senede bambaşka bir kamyon yaptı. Arazi şartlarına uygun çift çeker bir aks düzenine sahip şase, Ve devrilmelere karşı desteklenmiş kabin dışında yer alan barlarıyla Dakar'ın heybeti bu kamyonun dışına taşınmıştı. Çöl bataklarına karşı yüksek performanslı lastikleri ve Cummins'in adeta B M C'nin kalbi olan efsane altı C T A sekiz nokta üç litrelik turbo motoru ilk bakışta göze çarpıyordu. yirmi altı yirmi altı videosuna detaylıca değindiğim video kartını sağ üstte koyduğum sekiz bin iki yüz altmış yedi silindir hacimli bu motor iki bin yüz devirde iki yüz on dört beygir güç üretiyordu. Azami torku yedi yüz altmış Newton metreydi. Eaton altı bin yüz dokuz overdrive aktarmalı şanzımanın olduğu bu araç Rockwell elli beş H D diferansiyeliyle çift çeker bir aksla süslenmişti. on dört R yirmi çöl tipi yani dişli ağır koşul lastikleri yüzde yirmi sekiz nokta iki tırmanma eğiminden aldığı verimi maksimuma çıkarmıştı. altı çarpı dört çift çeker sistemi ve yine Türk halkının farkında olmadan bir projeye yön verdiği yani sürekli kestiği kısa damper şasisi, tüm altyapısında koruma üniteleri ve içerisindeki yarış koltuklarıyla ortaya bu araç çıkmıştı. Dakar Fatihi. Zor şartlara bayılan, zaten içinden aracı maceralı bir güzergahtan götürme niyeti olan Koçibey'in dileği kabul olur ve o sene sınır kapısını kapatacak kadar kar yağar. Kamyon Çeşme üzerinden Sakız Adası'na geçer. Balıkçı teknesinden bozma bir gemiye zar zor sığdırılarak oradan da Pire Patro Ancona'ya maceralı bir şekilde yola koyulur. Koçibey'in kafasına çizdiği bu maceralı rotayla ekibimiz için yarış çoktan başlamıştır. İki gün Sakız Adası'nda kalmaları yetmezmiş gibi feribotun fırtınaya yakalanarak rötar yapmasıyla da şehre üç dört günde ulaşılır. Bu talihsizlik Dakar'da da devam eder. Örneğin o sene yarış Paris'ten başlamaz, kuzeyde Ron'dan başlar. Otobanlı yollar yerine tek aracın zar zor sığdığı maden ocaklarından sembolik bir startla hareket edilir.
Et je crois, Christian, que nous allons avoir droit à une belle page de pub.
Bir önceki senenin burukluğunun önüne geçebilmek için organizasyon firması olan Afrikan Tur o dönem eğlenceyi doruklarda yaşatır.
Une petite page de pub et puis nous revenons, nous revenons.
Geceleri çadırdan barlar kurulup ateşler yakılır, eğlenceler düzenlenir. Hatta gece yakılan ateşten Mustafa Gökay'ın hastalanarak sağlık ekibinin yaptığı ilaçla sıcak şarap, tarçın, karabiber karışımı bir şeyle bir anda iyileşmesi, Libya'da Türk şantiyesinde misafir edilip araç bakımının yapılıp yolluğuna kadar verilmesinden tutun da Çad'daki iç savaşın ölüm sesleri eşliğindeki korkularına kadar bir sürü anıyla geçen maceranın bir bölümünü Mustafa Gökay şöyle anlatıyor. Sonra Büyük Sahra'yı bitirdik, Tenere'yi bitirdik. Ondan sonra da Ekvator Ormanı'na girdik. Libya'dan çıkarken çok sıkıntı çektik. Bir arıza sebebiyle geç gelmeye başladık. Geç kalınca önünde de kimse kalmıyor. Mazot alacağız, pompacı dişini tutuyor. Ben de Apranax verdim. Orada da Kaddafi'nin fedaileri vardı. Sen bu adama ne ilaç verdin diye sıkıntı çıkardılar. Az daha çıkarmıyorlardı bizi oradan. Renç de onlarla Fransızca kavga etti. Sonunda bir şekilde çıktık. Ahmet Utlu'nun anlatımıyla bir keresinde çölde kaybolup kendi izlerini takip ettiklerini gün ağardığında fark eden bu ekibin büyük bir macerayla başlayan yolculuğu maalesef Kongo'da Brazzaville'da sona ermişti.
Çünkü araç Libya'nın son etabına doğru büyük bir kum tepesinden inerken radyatör parçalayarak arıza yapmıştı. Dönemin Cummins Kongo mümessilliğinin de dolandırıcı olması nedeniyle parça sıkıntısı yaşayan ekip İzmir B M C'ye faks çekmiş, Mehmet Emin Karamehmet parçaları özel uçağıyla Kongo'ya yollamıştı. Buna rağmen aksilikler silsilesi birbirini takip etmişti. Örneğin zaten geç kalmış ekibin beklediği uçak parçayı hangara bırakıp gitmişti. Parçanın geldiğinden cep telefonu ve benzeri bir iletişim aracı olmadığından geç haberi olan ekip parçayı teslim aldığında yaşanan gecikmeden dolayı buruk bir veda ile yarıştan diskalifiye olmuşlardı. Sosyal medyada dolaşan bir diğer diskalifiye nedeni de yarış esnasında B M C ekibinin altı yedi araca yardım etmesiydi. B M C'nin de büyük hazırlık yaptığı Cape Town'u göremeyen ekip ülkeye hüzünlü bir şekilde dönse de o sene B M C'nin Afrika'da çok yüksek satış rakamlarına ulaşmasıyla gönüllerine bir nebze de olsa su serpilmişti. Tıpkı Sabine benzer bir şekilde sevdiği işi yaparken hayatını kaybeden Renç Koçibey'i, yılbaşında vefat eden Mustafa Gökay'ı ve Kemal Merkit başta olmak üzere bu uğurda hayatını kaybetmiş nice yarışçıyı saygı ve rahmetle anıyorum. Videoyu Mustafa Gökay'ın bir cümlesiyle kapatmak istiyorum. İçimde bir ukde kaldı, halen de var. Şimdi elim ayağım tutuyor, İmkanım olsa yine giderim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.